Dilemedim, anlamadın beni, bir kere olsun sen nankörsün. Bak bugünümüzün.
Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi, kış serimizin 17. videosuna hoş geldiniz. Arabamızın yağını 258.000 kilometredeyken değiştirmiştik. Karter contasını çıkardığımız, yenilediğimiz zaman yağı da yeniledik. Gel zaman git zaman yaklaşık 4000-4500 kilometrelik bir yol kat ettik. Bununla beraber ilerleyen zamanlarda, yani geçen günlerde Check Oil Level yazısını tekrardan gördük. Bu yazı bizlere neyi gösteriyordu? Arabamızda bulunan yağın eksildiğini ve mümkün mertebe yağ eklememizi gerektiğini gösteriyordu. Yolda giderken Check Oil Level yazısı yazdı. Bundan dolayıdır ki yoldayken ve araba çalıştırdıktan sonra çıkaracağımız yağ çubuğu bizlere net sonuç vermeyecektir. Bundan dolayıdır ki biz arabayı durdurduk ve sonraki halini gördük. Arabayla yolculuk esnasında o yazı çıktıktan sonra ayrıyeten bir yağ çubuğunu çekip kontrolünü yaptık. Videosunu çektik. Orada göstereceğiz inşallah. Bu videonun ilerleyen dakikalarında bir sonraki gün, yani arabayı yatırdıktan sonra, arabayı stop ettikten sonra sabah kalktığımız zaman kontrollerini yaptık. O şekilde de yağ çubuğunu çektik. Bir kontrolünü yaptık. Sonrasında yağ çubuğunun eksildiğine kanaat getirdik. Fakat yine de yağ eklemedik. Neden? Çünkü o yazıyı tekrardan görmek istedik. O yazıyı gördükten sonra arabaya yağ ekleyip çalışma esnasındayken o yazı gidecek mi, gitmeyecek mi? Bunu görmek için. Ve bizler de ilerleyen dakikalarda sizlere şunu göstereceğiz ki arabayı çalıştırıyoruz. Belli bir kilometre yapıyoruz. O kilometreyi yaptıktan sonra o yazının çıktığını bizler görüyoruz. Ve o esnada arabayı durduruyorum uygun bir şekilde. Arabayı durdurduktan sonra arabanın kaputunu açıyorum. Arabamız yarım litre yağ eksiltmiş. Arabamıza yarım litre yağ eklemeyi düşünüyorduk. Fakat bidonumuzda 1 litrelik bidonumuzda 250 ml, yani çeyrek litre vardı. Biz de onu ekledik. Onu eklediğimiz zaman da arabadaki check oil level yazısı gitmiş bulundu. Bu şekilde yazının gitmesini ve arabamızdaki o yağ eksikliğini gidermiş olduk. Tavsiye nedir? 500, yani ne kadar eksildiyse o kadar tamamlamak. Fakat bizim elimizde çeyrek litre olduğundan çeyrek litre ekledik. Sizlerde ne kadar eksiliyorsa o kadar eklemeniz fayda vardır. Şunu da söyleyelim. Normalde ben eğer video çekmeyecek olsaydım, video çekmeseydim bir diş eksildiğinde direkt doldururdum. Fakat video çekmek için o yazının nerede çıktığını görebilmek açısından dolayı bekledim, bekledim. Ancak o güne nasip oldu yağ doldurmak. Bundan dolayıdır ki birçok şeyde risk alıyoruz. Bunların her birini öğrenmek, öğretmek amacıyla niyetimiz, amacımız insanlığa hizmettir inşallah. Bu şu an izlemiş olduğunuz videoyu 3 gün içerisinde aralıklı zamanlarda detaylı bir şekilde çalışma yaparak çektik. Ondan dolayıdır ki dikkatli izlemenizde önemli fayda vardır. Şimdi teker teker videoları izlemeye doğru geçelim inşallah. Görmüş olduğunuz gibi Check Oil Level yazısı yazıyor. 28 Kasım 2020, saatimiz 17.11. Arabamızın kilometresi de 261.297'de. Yağ çubuğunu çekelim.
Arabamızın yağ çubuğunu çektiğimiz zaman seviyenin bu şekilde olduğunu görüyoruz. Yağ çubuğumuzu koyalım yerine. Yağ kapağını açalım. Burada da herhangi bir olumsuzluk yok. Tamam mıdır? Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Arabamızı kapatacağız. Arabamızın soğumasını bekleyeceğiz. Yağ seviyesinin nerede olduğunu hep beraber göreceğiz inşallah. Yeni bir günden herkese merhabalar. Dün görmüş olduğunuz gibi check oil level yazısı yazmıştı. O yazının yazmasını neden bekledim ve yazı yazdıktan sonra neden bir gün bekledik? Hemen onu tekrardan hatırlatalım. O yazı yağ eksildiğinin işaretiydi. Bu bir. İkincisi de arabayı durdurduktan sonra aşağı yukarı bir gün geçecek ki içerideki tam yağlar süzülecek ve yağ seviyesini o şekilde çok daha iyi anlayabileceğiz. Yağ çubuğunu çektiğimiz zaman neyin ne olduğunu anlayabileceğimizden dolayı o şekilde bir girişim yaptık. Şimdi bakınız. Yağ seviyesine bir bakalım. Yağ çubuğumuz burada. Hemen bunu çekelim. Görmüş olduğunuz gibi iki diş eksilmiş olduğunu görüyorsunuz. Bir de şöyle bakın. Dikkatlice baktığınız zaman iki diş eksildiğini görüyorsunuz. Bu ne demek? Her bir diş 200 ve 250 mili göstermektedir. Tekrar söküp takalım. Taktık. Söktük ve durum aynı. Değişiklik var mı? Yok. Ne yapacağız? Arabamızı çalıştıracağız. Arabamızı çalıştırdıktan sonra o yazının gelmesini bekleyeceğiz. O yazı geldikten sonra arabamızın içerisine yağ dolduracağız. Yazının gidip gitmediğini hep beraber göreceğiz inşallah. Arabamız şu an 261.377 kilometrede. Karter contasını değiştirdikten sonra 4500 kilometrelik bir yol kat ettik. Görmüş olduğunuz gibi check oil level yazısını yazmıştır. Sabah kontrol ettiğimizde iki diş eksilmiş olduğunu görmüştük. Şimdi kaputu kaldıracağız. Yarım litrelik bir yağ ekleyeceğiz. Bakacağız. Buradaki yazı gidecek mi gitmeyecek mi? Hadi bakalım. Arabamıza şimdi yağ ekleyeceğiz. Yağ eklemeden önce yağ çubuğunu çektik. Vaziyet budur. Yağ kapağımızı açtık. Görmüş olduğunuz gibi 200 milimiz var. Yarım litre olmasını planlıyordum. Yarım litremiz yok. Yağ bu şekilde ekledik.
Dibinde kalanlar var, artık yapacak bir şey yok. Sonra kapağı sağlıklı bir şekilde geri kapatıyoruz. Bu işlem bu kadar. Şimdi bakalım arabaya. Arabamız çalışır vaziyette ve şu an görmüş olduğunuz gibi yazı gitmiş durumdadır. Herhangi bir sorun var mı? Gözükmemektedir. Bu işlemi de bu şekilde başarıyla tamamladık. Kıymetli izleyenlerimiz, görmüş olduğunuz gibi yağ eksiltmişti. O yağı doldurduğumuz zaman o yazı da gitti. Sorunu bu şekilde hallettik. Sorulan soru ve anlatılmak istenen meselelere gelecek olursak, yağı nereden doldurabiliriz? Motorun üstünde bulunan sarı kapağı, yağ kapağını kaldırarak doldurabiliriz. Uygun bir şekilde dolduracağız. Sağa sola sıçratmadan dolduracağız ve ne yapacağız? Kapağı tekrar kapatacağız. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Aynı zamanda benim sizlere tavsiyem, her sabah olmazsa da 2 sabahta 3 sabahta bir mutlaka arabanızın yağını çekip kontrol edin. Suyunu açıp kontrol edin. Bu kontrolleri yaparsanız arabayla uzun yıllar sorunsuz bir şekilde biner gidersiniz. Ama bunları yapmazsanız sıkıntılar birbirini kovalayabilir. O yüzden dolayı dikkatli olmanızda fayda vardır. Tekrar hatırlatılması gereken bir konu da vardır ki Opel Astra G kasa araba fabrika çıkışlı yağ yakan bir arabadır. Yağ eksilten bir arabadır. Bundan dolayıdır ki 10.000 kilometre içerisinde 1 litre yağ eksiltebilir, eksiltmeyebilir. Öğrenmiş olduğumuz son bilgiler neticesinde de şuna kesinlikle kanaat getirdik ki Opel Astra G kasa araba 10.000 kilometrede 200 ile 1 litre arasında mutlaka yağ kaybı yapabiliyor. Yapanlar vardır, yapmayanlar vardır. Kimisi 300 eksiltir, kimisi 400 eksiltir, kimisi 700 eksiltir, kimisi 1 litre eksiltir. Fakat eksiltir. Benim buradaki sizlere tavsiyem ve bu videodaki yapmış olduğumuz ve sizlerin de yapmasını istediğimiz mesele nedir? Check oil level yazısı geldiği zaman araba içerisinde ne kadar yağ eksikse o kadar yağ doldurun. Bunu asla es geçmeyin. Ya sonuçta yazı normal bir yazı gibi algılamayın. Onun Türkçesi de yağ seviye kontroldür. Bu yazıları asla es geçmeyin. Asla önemsememezlik yapmayın. Hani şu da var. Arabanın marş konumundaki yağ işaretinin yakmasını beklemeyin. Sakın kesinlikle öyle bir şey yapmayın. O en son kalan ya 1 ya da 2 litrede yakabilir. O da zaten motoru kucakladığınızın habercisi olabilir. O yüzden çok dikkatli olunuz inşallah. Allah kaza bela vermesin cümleten. Benim araba şu an 4000-4500 kilometrede yaklaşık yarım litre kadar yağ eksiltmiştir. Bundan dolayıdır ki 8000 kilometreye vurduğumuz zaman 1 litre yağ yapıyor. Bu da ne demek oluyor? Aşağı yukarı normal değerler. Çünkü ben 8000'de ya da 9000 kilometrede yağ değiştiriyorum. Sizlerin de böyle yapmasını tavsiye ediyorum. 10.000'i beklemeyin. Hele 10.000'in üstüne asla geçmeyin. Kitapçıkta 15.000 yazdığını söyleyen abilerimiz var, arkadaşlarımız var. Fakat 15.000'e gelene kadar yağ yağlıktan çıkıyor.
Arabayı yoruyor, arabayı yıpratıyor, arabaya eziyet veriyor. En ideali 8000 ile 9000'dir. Onun üstü arabaya eziyettir. Ve şunu da söylemek istiyorum ki asla ama asla arabaya katkı atmayın. Hangi marka olursa olsun, ne olursa olsun, ister kaliteli ister ucuz. Asla yağ katkısı bilmem ne atmayın. Neden? Çünkü belli bir zaman sonra o işlevselliğini kaybettikten sonra artık lifterleri en ince noktaları tıkamakta. Bundan dolayıdır ki motoru kucaklayabilirsiniz. Allah korusun. Bu dediklerimi asla es geçmeyin. Birçoğu tecrübedir, birçoğu yaşanmıştır ve yaşanmaktadır ne yazık ki. Dediklerimi unutmayın. Uygulayınız. Ben uyguluyorum. Sizlere yapıyorum, gösteriyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız Allah'ın izniyle sorun yaşamazsınız inşallah. Ha şu da var ki ben uygulamadığımı, yapmadığımı sizlere yapın, yapabilirsiniz demiyorum. Ben normalde her gün aşağı yukarı yağ çubuğunu çekip bakıyorum. Eğer o bir çizgiyi görmüş olsaydım ben çeyrek litre zaten doldururdum. Kimseye de söylemezdim veya video da çekmezdim ama sizler de bilin, sizler de görün. Sizler de bir sorunla karşılaştığınız zaman neyin ne olduğunu rahat bir şekilde anlayabilirsiniz diye ben ne yaptım? Biraz daha eksilmesini bekledim. Ne zaman o yazı çıkacak diye 500 milde yani yarım litrede çıktı. Araba yarım litre yağ eksilttiği zaman o yazıyı çıkarttı. Bizler de görmüş olduk, sizler de görmüş oldunuz. Ne yaptık? Yarım litre değil de çeyrek litre yağ ekledik. O yazı kayboldu. İlerleyen zamanlarda tekrardan o yazıyı görürsek bir çeyrek daha dolduracağız ya da yarım litre koyacağız. Yani onun da videosu gelecektir inşallah. Opel Astra Türkiye ailesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.